Şut uzaklardan arka direğe vurdu. Arkadaki direğe, arka ağlarda out. Kaleci sakatlandı. Yağmurun da şiddeti arttı. Kalecide bir sıkıntı var. Kalecide bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var orada kalecide. Başar bayıldı orada. Önce filelerde bayıldı. Hareket etmeye çalıştı ama bir anda kendisini yerde gördük. Müdahale edilmeye çalışılıyor. İnşallah kötü bir durum yoktur.
Murat Hoca girdi hemen.
İnşallah kötü bir durum yoktur. Ambulans geliyor. Hala yerde. Başar.